Elazığ'da modifiye araç ve motosiklet tutkunları için bir festival vardı ve o festivalde de ilginç şovlar vardı.
Tek tek isim yazdırsınlar. Fazla kalabalık yapmayalım ama.
Araçta ekstra e, projektörler, sepet, çekici halatı, ses sistemi, bütün dört çarpı dört arazi her şey mevcut araçta.
on beş yaşımda motosikletle hareket yapmaya başladım. on beş yaşımda motor sürmeye başladım daha doğrusu.
Elazığ'da düzenlenen Modifest Festivali kapsamında motor sporları da yapılıyor. İşte gördüğünüz gibi motorcular şu anda tüm hünerlerini gösteriyorlar.
Aracımızda modifiye olarak araba dört coilover'lar alçaklaştırılmıştır. Alçak yere e, yapıştırmıştır. Ön tampon eki, ondan sonra acaba bağış spoileri vardır. Ve motor kısmı olarak da önden arkaya doğru Invidial dediğimiz bir egzoz sistemi vardır. Bu motorun hem gücünü hem de sesini artırıyor. Geriye kalan kısımda da arabanın fabrikasyon çıkışıdır.
İsmim Eren, yirmi yaşındayım. Bu sporu e, yani yaklaşık yedi yıldır yapıyorum. Bir buçuk yıldır motosiklet üzerinde yapıyorum. E, beş buçuk yıldır da bisiklet üzerinde yapıyorum. E, Türkiye dördüncülüğü.